Günaydın. Yeni bir videodan merhabalar. Uyandım. Yani her videoda bunu söylemeyi sevmiyorum ama gerçekten o kadar uykum var ki, o kadar çok uykum var ki. Neyse, bugün cuma. O yüzden modumuzu bozmuyoruz, moralimizi düşürmüyoruz. Modumuzu düşürmüyoruz, moralimizi bozmuyoruz da olabilir. Hem bugün cuma, hem de bugün e, ofiste iş arkadaşlarımızla yılbaşı çekilişi yapmıştık. Bugün hediyeleşme günü. O yüzden bugün bir tık daha uykulu olmama rağmen mutlu uyandığımı söyleyebilirim size. Hızlıca yüzümü yıkayayım, cilt bakımımı yapayım, sonra da hazırlanmaya geçelim. Dionessa markasının bu gündüz bakım kremini kullanacağım. Bu kolajenli bir krem ve böyle sürdükten sonra cildimi inanılmaz yumuşak hissettiriyor. Çok bayılıyorum o yüzden. Bunu kullanıyoruz. Göz kremi olarak da yine Dionessa markasının göz kremini kullanacağım. Pardon, gözaltı kremini. Serum aynı zamanda dudağı dolgunlaştırıcı etki veriyor. Ben o yüzden de çok seviyorum. Makyaj altında vesaire kullanmak da iyi oluyor bence. Şöyle. Şimdi önce güneş kremimi süreceğim. Güneş kremimi biraz yüzüme emilirken de giyineceğim. Yani zaman yönetmek denince de ben diyebilir miyiz? Şimdi mutfağa geçip sabah yiyeceğim kahvaltı hazırlayalım. Normalde yulaf yapacaktım ama canım bu karabuğday patlaklarından çekti. Yeni almıştım zaten. Karabuğday patlağı, fıstık ezmesi ve muzla böyle tatlı bir kahvaltı götüreceğim. Bir tanesi çok çok ideal.
Parfüm olarak Matsu'nun bu saç parfümünü kullanacağım. İnanılmaz beğendiğim bir koku oldu. Hani şey çekeceğim, iki bin yirmi dört favorilerim videosu çekeceğim. Bu daha yeni gelmesine rağmen Aralık ayında gerçekten hem saç hem vücut parfüm olarak favorilerime oturmuş oldu. Hem saç hem vücut için bu arada. Bayılarak kullanıyorum. Sıkalım. Parfüm olarak da Illusion'un bu Mirage kokusunu kullanacağım. Ben bunun Aryen kokusunu da kullanmıştım. Aryen yazarım ismini. Ama sanırım ona bayılmıştım bu arada. Bitirdim ben onu. Ama sanırım bu onu da geçti. Bilmiyorum, çok güzel kokuyor. Bu rüzgar ne alakaydı şimdi hiç anlamadım. <laughs> Neyse arabadayız. Kabanımı çıkartmayı unuttum. Kabanla araba kullanmak o kadar zor ki ama çıkartınca da giymesi çok zor geliyor. Neyse. Önce can güvenliği diyerekten şu kabanı bir çıkartayım. Of. Eşyalarımı büyük poşete koydum. Çünkü yarın arabayı bakıma götüreceğiz. Arabamın bir yılı oldu. Tam bugün arabamı alalı bir yıl olmuş oldu. O yüzden içindeki her şeyi boşaltacağım. Poşet aldım yanıma. Hazır almışken de elimdeki her şeyi poşete koydum. Başka türlü taşıyamazmışım zaten. Şimdi biraz bekleyelim. Bu arada kılıfım aşırı tatlı değil mi? Bunun arkasına ofise girerken okuttuğumuz kartı taktım. Çok rahat oluyor. Arabada bırakıyorum bunu böyle. Neyse hadi yola çıkalım artık. Ben geldim. İnanılmaz bir trafik vardı. Aynı ışıkta. on dakika falan bekledim herhalde. Neyse geldim. Şimdi ofise geçiyorum. Görüşebilirsek ofise.
Şimdi eve geldim ve böyle markalardan bir iki tane paket gelmişti. Kalanları Instagram'da açtım. Bunları böyle son anda aklıma geldi. Sabote ediliyoruz. Beraber açmak, o yüzden şimdi beraber biraz paket açacağız ama önce açımızı düzelteyim. Öncelikle şu paketten başlıyorum. Selenzia diye bir marka, Auran diye bir koku markası var. Onun alt markasıymış. Bu markanın alt markası. Oradan çok güzel bir paket gelmiş. İçindekilere beraber bakalım. İçeriği şöyle. İçinden ilk olarak böyle bir S O S serum çıkıyor. Çay ağaçlı akne serum olarak geçiyormuş. Da böyle ter kokusu önleyici bir rolon çıkıyor. Bu şekilde. Sonra bitkisel saç bakım toniği çıkıyor. Sonrasında da böyle bir gül suyu çıkıyor. Son olarak da paketten arı zehri özlü masaj kremi çıkıyor. Markaya çok teşekkür ederim. Auran markasının alt markası olan Selenzia markası. Bunları da bu arada böyle bırakıyorum kenara çünkü yarın gün içinde storylerini çekmek istiyorum. Paylaşmak için hikayede de aynı zamanda. İkinci paketimizde sıra. Şivek'ten böyle kocaman bir paket geldi. Şivek zaten benim yıllardır çok sevdiğim cilt bakım markalarından bir tanesi. Bütün ürünlerini çok severek kullanıyorum. Hatta şu anda da aktif olarak kullandığım nemlendiricisi var ve bayılıyorum nemlendiriciye, mavi olanı. Bittikçe alıyorum. Hatta şu an bendeki bitti. İnşallah bu kutudan nemlendiricimden çıkar. Tekrar şöyle bir kutusunu göstereyim. Çok tatlı bir yılbaşı kutusu yapmışlar. Böyle tatlı paketlemelere bayılıyorum. <laughs> Biraz kaymış olsa da şimdi tek tek içinde ne var beraber bakacağız zaten. İlk olarak benim favori kremim geldi ama yenilenmiş kutusuyla. O kadar tatlı olmuş ki kutusu, bayıldım. Bakacağım ve açacağım, alacağım çünkü bitti, bendeki bitti.
Gelmiş. Ben bu köpük temizleyiciyi de çok seviyorum. Hatta bunu duşta tutuyorum. Bakın yine bir şey yapıyor. Çevireceğim, yapmayacak. O yüzden çevirmiyorum. Şu an kendisi kapıdan çıkışını gerçekleştirdi. Sonrasında hepimizin bildiği ve bayıldığı Ivek'in glikolik asitli toniğe geliyor. Bu sarı toniği artık bilmeyenimiz yok. Ben çok severek kullanıyorum. Özellikle bu dirsek altı, <laughs> özellikle bu dirsek, koltuk altı, diz gibi bölgelerde kararma önlemesine bayılıyorum. Aa, notum varmış ya. Nasıl bir insanım, notu gerçekten görmedim. Yoksa ilk nota bakardım. Ben böyle ada gelen notları çok seviyorum. Mesela hani not tabii ki hazır bir not ama böyle üstte sevgili İlayda yazıyorlar ya, görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Şu an görüyorsunuz. Ben mesela şimdi bu notu, bu not benimle kalacak. Ben bu notu atamayacağım. Üzerine ismimi yazdığı bana özel geldiği için yani. İstiyorsa alttaki mesaj üç milyon kişiye gitmiş olsun. Umurumda değil. Bana buraya böyle adımı yazıp bana gönderdiler ya. Bu notu ben artık saklamak zorundayım. Ve saklayacağım. Çok teşekkür ederim. Şimdi kalan üç tane ürünümüz var. Şöyle onlara da Aa! Yılbaşı öncesi gelmesi süper ötesi oldu çünkü yılbaşında benim evdeyiz. Şöyle bir shaker çıkıyor içinden. Karışımında da passion fruit, mango, ananas varmış. Adı da Safari'ymiş. Şöyle şunu bir açalım. Bir açılışını yapalım. Unboxing. İçerisinden böyle üç tane karışım çıkıyor. Şişeleri de aşırı tatlı, bakar mısınız?
Çok tatlı. Ki bunu hiç bozmuyorum. Dediğim gibi yarın storiesini çekeceğim size çünkü. Aynı şekilde yerine geri kaldırıyorum. Zaten sonra kokteyli yaparken de beraber oluruz diye düşünüyorum yılbaşı akşamında yani. Yılbaşı akşamında evde olmayı çok seviyorum. Ve evde olmamaktan tabiri caizse nefret ediyorum. Çünkü yılbaşı dediğin evde geçer yani. Ben bu ağacı boşuna mı kurdum? Yılbaşı da bu ağacın yanında oturamayacaksam ben bu ağaca boşuna mı para verdim? Yılbaşında evde olunur. Güzel bir yemek yenir. O Ses Türkiye Yılbaşı özel programı izlenir. Bak, biri benim buradan pipetimin şeyini çalmaya çalışıyor. Üstelik az önce beni ısırmana rağmen. Bir de sizin şarjınız az. Ben bugün sizi kamerayla çekmeyecek olmama rağmen, telefonla çekecek olmama rağmen sizi arabaya götürdüm. Arabada bıraktım. Ve e, bataryamızın şarjı bitti. Yani zaten sabah şarjı bitikti biraz. Ve yani sizi evde bırakıp şarj edebilirdim ve bu akşam her saniye beraber olabilirdik ama yapmadım. Ee, makarnayı yaparken ve çantamı düzenlerken zaten görüşüyor olacağız. Öptüm. Bay bay. Şarj oldu. Makarnayı yapıyorum. Bu arada gerçekten pesto soslu makarna en sevdiğim makarna diyebilirim. Pesto soslu her şeye bayılıyorum. Bir on dakikaya falan makarna olur diye tahmin ediyorum. Yeni bölümle başlamak üzere biraz geç kaldım çünkü şarjı nazar değdirdim. <laughs> Zor doldu. Neyse. Bir an önce makarna pişsin ve yeni bölümü kaçırmayın. Tek temennim şu an. Sosun altını iyice kıstım çünkü kıvamı tam istediğim, sevdiğim gibi oldu. Makarna da gördüğünüz gibi olmak üzere.
Yemeğimi yedim şimdi. O kadar güzel olmuştu ki bakın gerçekten bu tarif tam tutuyor. Yemeği yiyince bir ağırlık çöktü ve başım ağrımaya başladı. Normalde insanlar yemeği yiyince böyle dinç hisseder ya, ben de tam tersi işliyor. Özellikle saat şu an dokuza geliyor. Ve bir enerjim yerlerde şu an sürünüyorum. Demiştim size çanta düzenleyeceğiz diye, vazgeçtim, düzenlemeyeceğiz <laughs> bugün. Bugün hiç öyle bir planım yok bakın hani. Sonra demeyin İlayda hani yapmadın diye, yapmayacağım. Açıkça söylüyorum. Selam, kahve yapmaya mutfağa geldim. Seçeneklerimiz sınırlı olduğu için emektar Türk kahvesi yapıyoruz. Kızlar bu arada Şerbo bu hafta ne kadar heyecanlı ya. Bu şu an işte şu spoiler vereceğim ama zaten fragmanda falan görmüşsünüzdür illa. Görkem'in e, bu bunları yemek yerken ateşe verdiği bölüm az önce de ben gelmeden önce mutfağa. Pinko doğaya siz de işte imam nikahı kıyar işte eve geri dönersiniz falan diyordu. Doğa o eve döner mi? Daha döner mi? O kadar da değil herhalde. Bir şey diyeceğim. Şimdi Şerbo reklama girdi artık. Bundan sonra şey olmaz, devam etmez. Nasıl bir bölümdü ya? Gerçekten heyecanlandığımda ilk sezonda Fatih'in Doğa'yı aldattığını aile yemeğinde öğreniyorduk. En çok orada heyecanlanmıştım o bölümde. Bir de şimdi çok heyecanlandım. Ve yeniden bağlandım bu diziye ben. Bağlandım. Neyse, cilt bakımı için buraya geldim. Yüzümü yıkamıştım zaten. Makyajımı gelir gelmez silmiştim. Şimdi bir krem süreceğim. Dudak serumu, gözaltı kremi, kaş kirpik serumu derken sonra uyuyacağım. Hafta sonu erken uyanmak, tamam erken uyanırız hafta sonu. Sıkıntı değil ama niye bu kadar erken uyanıyorum? Niye? Niye bu kadar erken aldım? Neyse. Şivek'in nemlendirici kremini kullanıyorum. Bunları düşünmeyelim. Bir de yarın hava var ya, o kadar kötüymüş. Meteoroloji uyarı yapmış İzmir için. Sağanak yağış demiş, sel riski demiş, yüksek yerlere kar demiş. Ama ben arabayı bakıma veriyorum. Arabam olmayacak. Oradan döneceğim falan filan. Neyse. Aradan çıksın.
Aradan çıksın. Sabah güzelce uyanalım. Bir Türk kahvemizi içelim. Sonra sakin sakin hazırlanalım. Sonra evden çıkalım ve gidelim. Bitti. Kahve makinesini servise verdim. Yılbaşından sonraya kalacak muhtemelen diye düşünüyorum. Bu arada hala garantisi devam ediyormuş. Ee, Eylül'e kadar. O yüzden garanti kapsamında olacağı söylendi. İnşallah ekstra bir ücret çıkmaz. Çünkü inanın hiç veresim yok yani. Sıfır. Trafik poliçesi yenilendi, kasko yenilendi, araba bakıma giriyor. Bir de ben kahve makinesinin kendi kendine aniden bozulmasını, triplenmesini, bir de ona masraf çıkartmasını kaldıramam abi. Hiçbir şey yapmadık sana. Kendi kendine gittin, bozuldun. Sabah tıkır tıkır çalışıyordun. Akşam ne oldu ya? Ben yokken neye sinirlendin? Neye bozuldun bu kadar da biz senin tamirinle uğraşıyoruz. Bilmiyorum, kahve makineme sinirliyim. Tek temennim <laughs> bana masraf çıkartmadan hatasını anlayıp düzelip geri evine dönmesi. Tek temennim bu. Uyumaya hazırız. Sizinle yarın sabah, yani sizin için yaklaşık üç saniye sonra görüşürüz. İyi geceler. Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Arabamı bakıma götürüyoruz bugün. Dışarıda inanılmaz yağmur var ve şemsiyem arabada. Arabaya kadar koşma challenge yapacağız şimdi mecburen. Hem yağmur var hem hava çok soğuk. Neyse, şimdi yola çıkıyoruz. Şimdi Bostanlı'ya geldik. Avien'de kahvaltı yapacağız. Oranın böyle kruvasanlı kahvaltıları çok güzel oluyor. Ve şansımıza hava hem çok soğuk hem, hem çok yağmurlu. Keşke bugün yağmur yağmasaydı. Yağmuru evde oturup yağmur izleyebildiğim günlerde yağmasını seviyorum. Aa, cihazım hazır mı? Dörde kadar. Tamam, bugün gelip alacağım. Kahve makinem tamir olmuş.
yüz elli alırsın. Aç, sen açamadım dediğin yeri açtık biz orada.
Şimdi bu kahve makinesini teslim almak için gereken belge evdeydi. Eve uğradık, onu aldım. Tekrar çıkıyoruz. Önce kahve makinesini alacağız. Sonra Melis geldi İstanbul'dan. Melis, Kaan, Yaşar, Berat, ben, Rıfo oturacağız. Günün geri kalanın planı böyle. Şimdi havada aşırı güneşli şu an. Önce kahve makinemi teslim alalım. Sonra bir yere kahve içmeye gidelim. Beni görüyor musunuz acaba? Görmüyorsunuz.
Hilltown'a gidip otoparkta kırk saat yer aradıktan sonra ve çıkarken yine aynı şekilde vakit harcadıktan sonra otoparktan çıkıp Atakent'e geldik. Bakın kim eve döndü. Kahve makinem dün servise vermiştik. Bugün servisten çıktı ve kendisi aramıza yeniden katıldı. Bir de ben eve döndüm. Saat şu an yediyi çeyrek geçiyor ve sabah dokuz buçuktan, dokuz çeyrekten beri dışarıdayım. Hem pertim çıktı, çok yoruldum. Hem böyle evimi özledim, evsedim yani kendimi. Evi çok özledim. Şimdi kahve makinemi açalım ve kavuşmamızı kutlayalım istiyorum. İlk olarak çok mutlu olduğumu söylemek isterim. Evdeyim, dediğim gibi çok yorgunum. Bu arada yarın erken kalkacağım ama yarın yeni videoya başlayacağım. Bugünkü videoyu kapatacağım. O yüzden bugün son beraber akşamım. Neyse, arabamın da bakımı halloldu. Yıllık bakımı. Ee, kahve makinem servisten geldi. Bugün benim için güzel bir gün. Lili de dışarıda ağlıyor. Mutfağa girmesi yasak da. Her yeri kurcukladığı için. Bu şekilde canım aslında şu an dünden kalan makarna var ama canım hamur istemiyor. Sabah kruvasan yedim ya, ondan beri bir şey yemedim bu arada. on birde falan yemiştim onu. Saat şu an yediye geliyor. O kadar ağır geldi ki karbonhidrat yüklemesi yapınca bünyeye. Şimdi e, şey düşünüyorum. Donmuş balığım vardı, çıtır balık. Onunla bir salata yapayım diyorum. Tamam, o da süper sağlıklı değil ama canım böyle hafif bir şey istiyor. Böyle yeşil bir şey istiyor canım. Onu yapalım. Sonra da artık bakalım bir editte video nasıl olacak. Yarınla beraber miyiz yoksa bugün akşam videoyu kapatıyor muyum? Göreceğiz. Bakacağız, göreceğiz.
Yıllar boyunca dünyanın en zorlu arenalarında
<laughs> Şimdi yemeğimi yedim. Salata gerçekten güzel olmuştu. Beğendim. Hani keyifli bir salataydı. Yapar yerim. Bulaşıkları yerleştirdim. Bu arada biraz boğazım ağrıyor. Hatta bayağı boğazım ağrıyor. Sanırım bugün üşüttüm. Çünkü hava hem inanılmaz soğuktu hem inanılmaz yağmurluydu ben biz arabaya verip çıktıktan sonra. O süreçte. Neyse. Ondan bir ilaç içeceğim şimdi. Soğuk algınlığı için ilerlemesin diye biliyorsunuz. Haftaya yılbaşı, <laughs> çarşamba günü, salı akşam, cuma günü İrem'in doğum günü, cumartesi günü Melis'in doğum günü kutlayacağız. O yüzden benim bu hafta hasta olmadan atlatmam gerekiyor. Bir de tabii bunun yanında da işe gidiyorum. O yüzden bünyeye acil C vitamini, işte ilaçlar ve meyve takviyesi gerekiyor. Hatta akşam birazdan bir ben bir portakal yiyeyim. Neyse, asıl niye buraya geldim? Az önce bir Instagram'da anket yaptım. Videoyu dedim daha kısa izlemek isterseniz işte bu akşam kapatıp yarın yayınlayayım mı? Yoksa da yarın, hani yoksa yarın da izlemek istiyoruz derseniz yarın da çekip pazartesi günü akşam atayım diye. Burada alakasız yerlere koydum soru eklerini ama beni anladığınızı düşünüyorum. Yarın sabahı çek seçtiniz. Konuşamıyorum. Yarın sabahı seçtiniz. O yüzden şimdi ee, şöyle yapacağız. Çantalarımızı düzenleyeceğiz. Sonra da bir kahvemi yapacağım. Meyvemi yiyeceğim. Size editlemeye başlayacağım. Yani sizinle vedalaşacağız sonrasında. Şimdi çantamı, çantalarımı düzenlemeye geçiyoruz. Keşke burada olup bana yardım etseniz. Size çok ihtiyacım var. Gerçekten. Neyse hadi. Vestiyerim. Burada bavulum ve Lili'nin taşıma çantası var. Burada böyle çantaları astım. Yukarı sığmadı çünkü. Yukarısı da böyle karma karışık. Ve büyük çantalarım burada böyle buruşuyor. Yani bunun gibi, gördüğünüz gibi. Ve hangi çantam var göremiyorum. Mesela böyle bir çantam var. Çok güzel. Görmediğim için kullanamıyorum ve hep böyle alakasız zamanlarda görüyorum. Aa diyorum, bakın bunu gördüğüm iyi oldu, kullanayım diyorum. Yine unutuyorum. Yükleri bu şekilde asma gibi bir fikrim var. Onları bunları böyle sıra, sıralı dizme fikrim var. Gibi gibi bir deneyeceğiz. Sizi kenara alayım ve şu çanta düzenlemeye başlayalım. Şimdi açınızı ayarladım ve iyi olduğunu düşünüyorum. Önce çantalarımı yere atarak başlıyorum. Şimdi hepsini böyle astım. Buraya dizmeye başlıyorum. Böyle koysam da sonra alması zor. Sonra monitörleri böyle şöyle, sonra böyle, sonra bak şöyle sıkıştırsam. Yani tamam, süper düzenli değil ama yine de eskiye göre daha iyi değil mi? Üstelik bütün çantalarımı görüyorum şu an. Bak mesela bunlar gözümün önünde, bu gözümün önünde, hem alması kolay. Bu, bu, bu zaten bu ikisi, bu yeni gelenler. Bu çantadan haberdarım şu ikisini çok sık kullandığım için. Arkada daha az kullandıklarım var. Burada da yatan altta konacaklar duruyor. Bence çok okey. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence okey. Şunu şöyle bir alalım. Burada Serra'nın ceketi. Bana gelmesi için bir işaret. Ceketim bende kalmış. Geldi al.
Kapanış konuşması vaktidir. Kahvemi aldım, konuşmayı yapmaya geldim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım izlerken keyif almış ve eğlenmişsinizdir. Yarın videoyu izliyor olacaksınız zaten. Ben de yarın yeni videoya başlarım diye düşünüyorum ama olmazsa hafta içi başlarım. Instagram'da da daha çok aktifim bu arada. Hikaye kısmı olduğu için orada daha hızlı iletişime geçebiliyoruz sizlerle. Beni takip etmeyi unutmayın Instagram'dan da. Kullanıcı adımı buraya yazıyor olacağım zaten. Bu arada burnum inanılmaz tıkandı. İnşallah hasta olmam. Hemen ilacımı içeceğim birazdan da. Bu şekilde haftaya pazar günü yine görüşürüz YouTube'da. Instagram'da her gün görüşüyor olacağız zaten. Sizi kocaman öpüyorum. İyi geceler. En azından bana. Siz de izliyorsanız artık bilmiyorum. En azından şu an için bana iyi geceler. Sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın ve şimdiden mutlu yıllar. Bay bay.